Bu benim şahsi meselem de değil. Şu gençlerimizin, şu yavrularımızın istikbali ha bu. Yarın bunun telafisi yok kardeşlerim. Gün bugün, dem bu dem. Yan yana durup, omuz omuza verip otuz Mart akşamı sandıklardan bir ve beraber olarak Allah'ın izniyle yumruk gibi tek parça çıkacağız. Sağ olasınız. Allah razı olsun. Çok sağ olasın. Değerli kardeşlerim. Şimdi, şimdi şu an, şu an yapacağımız şey şu. Hepimiz kendi ailemizde, akrabamızda, mahallemizde, köyümüzde, şehirde yaşayan dostlarımızda bir açık var mı? Bir gedik var mı? Bir kaçak var mı? Bunu kontrol edeceğiz. on beş gün kaldı, on altı gün kaldı. Bu süre içerisinde eğer firelerimiz varsa bunları telafi edelim. Dostlarım, bu seçimin telafisi yok. Bu on beş günü iyi değerlendirelim ve Hassa'dan fire vermeden çıkalım inşallah. Değerli kardeşlerim, son olarak ayrılmadan size şunu soruyorum. Sayın Başbakanımızı Hatay'a getirelim mi? Ha, bu defa ancak bizim Abdurrahman Demirel'le Kara Mehmet, bir de ben gelirim. Başka kimse gelmez. Ya memleketin başbakanını çağırıyoruz. Sayın Başbakanımızı Hatay'a getirelim mi? Ha şöyle ya. Allah'ın izniyle bu ses duyuldu Ankara'dan. Sayın Başbakanımız davetinizi kabul etti. yirmi iki Mart Cumartesi. Bu cumartesi değil, öbür cumartesi saat birde, öğlenleyin birde hepinizi Antakya'ya bekliyoruz, şeref verirsiniz. Hanımefendiler, sizler de Başbakanımızı karşılamak ister misiniz? İstersiniz değil mi? Beyler duydunuz. Elinizi kolunuzu sallayıp gelmek yok Antakya'ya. Hanımefendileri beraber getireceksiniz. Yetişkin çocuklar varsa onları da getirin. Ha, bir de siz düğüne giderken eliniz boş gitmiyorsunuz değil mi? Herkes karınca kaderince ne imkanı varsa, çeyrek altındır, yarım altındır, bütündür, herkes durumuna göre bir hediye getirir. Biz sizden altın falan istemiyoruz. Şu oylarınızı cebinize koyun hediye olarak, oylarınızla beraber gelin Antakya'ya inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Geleceğimiz aydınlık olsun. Allah zalimlere fırsat vermesin. Gençlerimizi ve şu yavrularımızı Mevla zalimlerin eline düşürmesin diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Arkadaşlar, konvoy araçlarını takip edersek.